Türkiye'nin verdiği destekle büyük başarı yakalayan ve sahadaki tüm üstünlüğü ele geçiren Libya ordusu, Hafter milislerinin işgalindeki Trablus Havalimanı'nı geri almak için operasyon başlattı. Operasyonda havalimanı yakınındaki Kayih mahallesinde kontrol sağlandı. Öfke Volkanı operasyonu yaptığı açıklamada, birliklerin, Hafter'e bağlı milislerin işgalindeki Trablus Havalimanı'nı almak için operasyon başlattığını açıklandı. Topçu birliklerinin havalimanı içindeki Hafter milislerine ait üç silahlı aracı imha ettiği bildirildi. Öte yandan güvenlik kaynakları, birliklerin Trablus Havalimanı'nın yakınındaki El Kayih mahallesini milislerden arındırdığını, havalimanına ulaştığı burada Hafter milisleriyle yoğun çatışmaların devam ettiğini bildirdi. Diğer yandan Libya ordusu sözcüsü Albay Muhammed Kununu, isyancıların inlerine girerek onları ortadan kaldırma talimatı verdiklerini açıkladı. Albay Kununu, yaptığı açıklamada, kahraman birliklerimize sabit ve hareket halindeki bütün hedefleri imha etme, isyancıların inlerine girerek onları ortadan kaldırma ve bunu yaparken düşmana merhamet etmeme talimatı verdik dedi. Libya toprakları, devlete baş kaldıranlar için mezar olacak, ifadesini kullanan Kununu, devlete isyan etmeyi seçerek güvenlik ve istikrar için tehdit oluşturanların ortadan kaldırılacağını vurguladı. Libya ordusu, Hafter'e bağlı milislere karşı son dönemde pek çok askeri başarıya imza attı. Hafter milislerini on sekiz Mayıs'ta ülkenin batısındaki stratejik Vatiye askeri hava üssünden çıkaran Libya hükümetine bağlı birlikler, batı bölgelerindeki farklı beldeleri de milislerden arındırmaya devam ediyor. Birlikler, yirmi iki yirmi dört Mayıs tarihleri arasında başkentin güneyinde aralarında Yermük, Hamza, Es-Savarih ve Tikbali askeri kamplarının da yer aldığı geniş bir bölgeyi milislerden arındırarak güneye doğru ilerledi. Yerel kaynaklardan alınan bilgiye göre, birliklerin dört koldan Trablus Havalimanı'na doğru ilerlediği, havalimanı yakınlarında birçok önemli noktayı kontrol ettiği öğrenildi.